Gir gir. Hadi artık odamıza yerleşelim ya, değil mi?
Evet, çok merak ediyorum. Enver dede bizim odamız neresi?
Orada.
Enver dede, biz orada mı kalacağız? Anne,
Efendim anneciğim. Ne oldu? Çişi mi geldi? Gel götüreyim seni. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
ben, ben o odada kalmak istemiyorum.
Niye istemiyorsun anneciğim?
Bilmem.
Ee, o zaman şöyle yapalım. Siz burada Enver dedeyle güzel güzel oynayın. Tamam mı? Ben de eşyalarımızı odaya yerleştireyim. Bakalım yerleştirdikten sonra beğenecek misiniz? Hı? Anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık.
Aferin size, hadi.
Hadi gel dorukçum, biz seninle oyun oynayalım.